Za. Ya pis herif ya. Aman kokusu geldi burnuma. Yemin ediyorum kokusu geldi ya.
Ay korkma ya, avayı insanlardan iyi.
Hatırlıyorum videoyu.
Canım.
Ay ya canım diyen tek toplumuz. Gerçekten bak ekmek falan vermeye çalışıyorlardı ya.
Bu evcil midir yoksa?
<laughs> Aynen abla. Bizim evden kaçtı.
Gel.
Aa burada.
Ya biraz buna yemek getirmedik de. Kız ne yapacak ayı bana?
Atabilir misin? He.
Gel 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 gel. Gel. Birden hoplama ama gel.
Ne oldu lan?
Yo yo öyle de etme ay kardeş. Ay kardeş. Ay vallahi çıktı. Ama şey gelir birden saldırmaz değil mi?
Acıkmış o.
Ya buna biraz ekmek getirelim.
Ne, ne saf düşünceyle ha. Vallahi yerim. Yağmur ne yapıyorsun lan? Gerizekalı mısın oğlum sen? Beyler bir TikTok çekimde ölüyordum amına koyayım.
Şimdi lanet kuşu çağıralım. Hey! Hey!
Oğlum ne tehlikeli işler yapıyor millet ya. Allah delirmiş oğlum insanlar. Of en sevdiğim şey çocukken var ya hep ben balon değil de yumurta atıyordum. Ne büyük şerefsizlikmiş ya. Bizim Mert Kule vardı yirmi iki katlı. on yedinci katında arkadaşım oturuyordu. Selim çocukluk arkadaşım. Amına koyayım. O, bir de on yedinci kat lan. Mermi gibi iniyordur o aşağı. Önceden kesiyorduk ama zır zır zır. O arabaların durduğu an saklanıyorduk falan. Sanki herif on yedinci kattan bizi görecek. Arada delirenler oluyordu ki haklılar. Çocukluk işte yani. on dört yaşında on üç yaşında malsın ya orada. Hey! Sunroof'tan içeri atmaya çalışmalar. Bir de onun kokusu mokusu da iğrençtir. Çıkmaz o arabadan yani.
İşte diyorum ya ke- kekoluk yani oğlum. on yedinci kattan yumurta atmak ne demek? Bir gün de biz babamla balkondayken giriş katında oturuyorduk. Paintball'larla bizi taradılar arabanın içinden. Böyle babam balkonda bir şeyler uğraşıyor. Ben oturmuşum bir şey yapıyorum. Süp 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 her yerden mermiler amına koyayım. Kırmızı, yeşil, pembe. Drive-by attı lan herifler bizim eve. Random ama yani hani yüksek ihtimal tanımıyorlardı bile. Ne oldu lan, dur ne yaptı?
Çok güzel yapıyorsun dayı ya.
<laughs> Dayı sıkılmış.
Hoşuma gidiyor benim ya.
Hoşuma gidiyor benim ya. Alo. Senin ben. Aç aç. Aç. Aç amına koyayım aç. Şimdi meşgule atıyor ya. Engelle amına koyayım. Ne uğraşıyorsun ya? Tam da engelle şunu. İnanılmaz ya herif.
Üç yıldır seninle olduğuma inanamıyorum Ece. Üç haftadır buradayım. Yemin ediyorum hayat daha güzelmiş. Yemin ediyorum hayat daha güzel Ece.
Bu ne oğlum, bu Celal ile Ceren mi?
Siktir git.
Oğlum şeymiş lan baya.
Kaç para?
Otuz.
yirmi beş olmaz mı? yirmi beş.
Yapacağım.
Oğlum bu pis bir şey diye hatırlıyorum ya. Bunu izlemeyeceğim oğlum bu.
Dövüyor mu? Boş ver, tamam izlemeyelim.
Abi şu an mahsur kaldık abicim. Abi Haşbeli'nde mahsur kaldık. Yoğun bir kar yağıyor Ali Bey. O, <laughs> Ali bu telefon niye öyle yaptı lan? <laughs> Bu niye öyle yapıyor? <laughs> Oğlum canlı yayında niye öyle yapıyor? <laughs> Ali telefona bak lan. <laughs>
O ne öyle yapmış ya?
Bu niye öyle yapıyor lan?
Allah Allah.
Abi yoğun bir kar yağıyor. Bu ne ya? Bu şey niye öyle yaptı lan Ali?
Ayarlama orada.
Ali az bak bak telefona bak lan. Oğlum sen şeyi görmüyorsun ki Ali. <laughs> Bu telefon niye öyle yapıyor telefon? Az benim resmi niye öyle yapıyor telefon?
Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Çok tatlı adam değil mi ya?
Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz.
Kürtçe olmaz yani.
Kürtçe olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe e zaten Türkçe okunuyor ezan.
Yok, Arapça okunuyor şu anda.
Nerede nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Yok, Türkçe okunuyor. Türkçe, okunuyor.
Türkçe okunuyor.
Bismillahirrahmanirrahim ne diyor? Allah. Evet tamam, Türkçe zaten bu.
Arapça bunlar.
Yok, kesinlikle Arapça değil. Yanlış mı var sizin?
Ah canım abim benim be.
Bir video vardı. Hani bir kız vardı Japon gibi ama bilmiyorum Japon yani. Böyle bir şarkı var diyordu. O şarkı ne arkadaşlar?
Evet, sıkıntılı bir dört yol ağzı. Amına koyayım. Vuran otoparka giriyor ya. Adamlar yedi defa kapıyı değiştirmişler.
Silivri'ye geliyorum başkanım senden Silivri.
Bu mu alıyorlar videoya?
Kar tam tutmuştur. Beklediğimiz an geldi. Biz bu anı bekliyorduk.
Aa.
Hadi biz de oraya gidelim.
Nereye?
Hadi gel çeke çeke gidebilir mi? Hadi. Kardan yürüyoruz.
<laughs> Çok tatlı diller bu ya.
Soğuk var sanma. Kardan korkma. Hatice.
Bu içine ıslanmam bu telefon.
Yok bir şey olmaz.
Üstümüze kar.
Arkadaki Fulya abla mı? <laughs> Ya
Bu içine ıslan.
Ulan ne <laughs> alakası var amına koyayım?
Bu içine kardan korkma.
Oğlum niye Fulya'ya benzettiniz? Ne alakası var? Vallahi benzetemedim.
Hatice.
elli yaşındaki halimi. <laughs> beş sene sonra mı? Ulan öldürecek bizi yemin ediyorum bugün ya.
Bu içine ıslanmam bu telefon.
Yok bir şey olmaz.
Üstümüze kar.
Ayıp yaptınız ya. Ne alakası var yani? Kız gencecik kız. Artık şu esprilerden kurtulun ya. Bu çok iyi lastik içeri giriyor. Uf. Ulan jantıyla gelmiş bir de ya. <laughs> Şerefsizsiniz oğlum siz. Ya keşke izleyebilsem. Dün şeyleri izledim YouTube'da. Ee, Amerika'daki polis olayları. İşte böyle vurulanlar, vuranlar, olaylar, bilmem neler. Piş, fena sarıyor ya.
Oy verdiğiniz partiye tekrardan oy verir misiniz?
Evet veririm.
Kime vermiştiniz?
Ee, hiç kimseye.
Ulan yaşlı adam o kadar vurulur mu amına koyayım ya?
Yavşaklar! Maç daha bitmeden yazı yazan yavşaklar! Allah belanızı versin! Fenerbahçe'ye güvenmeyenin Allah belasını versin! Yazıklar olsun size! En büyük Fener ulan! Her zaman her yerde en büyük Fener! Bu kadar sabrettim, bekledim. Yazı yazıyorsunuz. Allah belanızı versin. Utanmıyor musunuz? He? Utanmıyor musunuz?
Reis sakin ol.
Şimdi ne yazacaksınız ibneler? Ne yazacaksınız şimdi? Yazıklar olsun size. Sizin gibi Fenerbahçeli olmaz olsun. Siktirin gidin. Gerçek Fenerbahçeliler bize yeter. Her zaman, her yerde en büyük Fenerbahçe.
Klaf aynen beş bak. Klaf iki sene sonra böyle sesin ha. Oğlum adam Fenerbahçelilere kızmış. Kendi ta- kendi taraftarlarına kızıyor. Maç bitmeden sövüyorlar ya oyunculara oyunculara hakeme makeme bir şeyler işte neyse.
Bunu çok merak ettim lan. Bence güzeldir biliyor musunuz? Mercimek vardı, tavuk suyu çorba vardı, ezogelin vardı. Harbi güzel olabilir ha. Çorba yaptı <laughs> doğru söylüyor. Çok merak ettim. Ay kötü düştü lan. Aman abi meme sandım, Allah kahretmesin. Şu ölümle burun burundan önce şeye bakacağım. Şu hayvanlara bakalım. Oha. Bino Game iki yüz elli lira yollamış. Çete selam, iyi yayınlar dileriz. <laughs> Eyvallah Bino Game. Benden alıp bana yollamadınız değil mi? <laughs> Size Bino Game benim hesaptan alıp bana yolluyor. Benim ruhum